Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Eyüp Baykara bugün bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayati Hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler, bomba gibiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Biz dışarıda da Eyüp'le çok yakın arkadaşız aynı zamanda. Seni burada görmek birazcık farklı geliyor bana ama hem samimi mecrada hem de bilmek istediklerim hem de izleyenlerimizin bilmek istediği bazı şeyler var.
Evet. Evet.
Bunları sormak istiyorum müsaadenle.
Evet. Tabii.
Bel fıtığı nedir hocam?
Şimdi bel fıtığı asrın problemi biliyorsunuz. Yani şu an stüdyoda bir 40 kişi var.
Kesinlikle.
Sorsak herhalde 30'unda vardır bel fıtığı.
Ben. <laughs> Bir de ben hocam, evet.
Bir de sensin, evet. Şimdi herkes de çok sık görülüyor. Özellikle son 30 yılda, 40 yılda, hatta bunu 50 yılda diyebiliriz. Son 50 yılda görülme sıklığı iyice arttı. Tabii bunun sebepleri neler? İşte hareketsiz yaşam, günümüz çağımız iş koşulları, ofis çalışanları, daha çok hareketsiz yaşam görülme sıklığını iyice arttırdı artık son 30-40 yılda.
Özellikle bu hareketsiz yaşam, işte biz kendimizden de pay biçelim, ameliyat yapıyoruz, akşama kadar ayaktayız, belli bir pozisyondayız, hareket etmiyoruz.
Evet.
Bunlar muhtemelen bunu tetikleyen faktör arasında, öyle mi?
Tabii ki, çünkü bizim omurgamız hareketli tasarlanmış bir yapı. Yani belli bir pozisyonda hareketsiz durmak, sürekli omurgaya dengesiz yük bindirmek bizim bu kıkırdak dediğimiz, disk dediğimiz, kıkırdak dediğimiz yapıları bozuyor. Bu da bel fıtığına sebebiyet veriyor. Bel fıtığına teorik olarak hani nedir diye kısaca bahsedersek zaten artık izleyicilerimizin çoğu bu konuya hakimdir diye tahmin ediyorum. Omurgamızda omurga kemiklerimiz ve arasındaki kıkırdak doku dediğimiz yastıkçıklarımız var. Bu yastıkçıklar yüke dayanamayıp kendini geriye doğru attığı zaman işte bu bel fıtığı olmuş oluyor. Geriye doğru attığında ne oluyor? Arkada sinir dokusu var. Sinir dokusuna basınca bu sefer şikayetler ortaya çıkmaya başlıyor.
Peki şikayetler ne hocam?
İşte evet.
Şikayetler neler oluyor? Ne zaman şüphelensin halkımız ya bu bel fıtığı var mı yok mu bende diye?
Çok güzel soru. Her bel ağrısını bel fıtığıyla karıştırıyoruz. Aslında her bel ağrısında tabii ki bel fıtığı çıkmıyor. Hatta bel ağrılarının %95'i biz mekanik sebep diyoruz. Yani bel kasları, bel eklemleri, beldeki bağ dokuları bunlardan kaynaklanıyor. Ama bazı şikayetler var ki bunlar bize direkt bel fıtığını düşündürüyor. Bunlar kalçadan bacağa doğru vuran ağrı özellikle. Özellikle kalçadan bacağa doğru vuran ağrı olduğu zaman buradan izleyicilerimize de söyleyelim. Kesinlikle bel fıtığından şüphelensinler ve tabii alarm zilleri çalıyor demektir.
Alarm çalıyor.
Bel fıtığından şüphelenmeleri gerekir ve bir uzmana görünmeleri gerekiyor. Onun dışında bel ağrısı, evet bel ağrısı da başlayabiliyor ama ilk başlangıçta bel ağrısı aradan bir gün, iki gün veya 3-5 gün geçtikten sonra ağrı kalça içerisinde böyle sanki hastalar hep böyle klasik bir tabir kullanır. Kalça içimde tornavida gibi, oyar gibi bir ağrı var.
Oyuluyormuş gibi.
Evet, oyar gibi bir ağrı var. Bacağıma doğru vuruyor. Yanında uyuşma olabiliyor. Yanında kuvvet kaybı olabiliyor ki bu artık bunlar iyice demin senin de söylediğin gibi alarm zillerinin çaldığı durumlar.
Kesinlikle hocam. Yani özellikle ilerleyen safhalarda bunların olması mutlaka hekime başvurmayı gerektiriyor.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Peki bel fıtığından şüphelenen bir hasta geldi hocam size.
Evet.
Siz bu hastayı tanı için ne yapıyorsunuz? Hemen akabinde tedavi için hangi yolları izliyorsunuz?
Şimdi tanı günümüzde artık çok basit diyebiliriz. Aslında bu eskiden tabii bu kadar basit değildi. Şimdi günümüzde artık MR hemen hemen bütün hastanelerde var, MR cihazı. Ve ülkemizde MR çektirmek de aslında kolay. Mesela yurt dışından bize birçok hastalarımız da geliyor. İşte MR için belki aylarca sıra bekleyebilirler. 3 ay, 6 ay. Avrupa ülkelerinde tabii, Avrupa ülkeleri olsun, İngiltere vesaire, Amerika, buralarda MR çektirmek hakikaten çok zor.
Yurt dışında.
Ülkemizde sağlık sistemi gerçekten çok ileri. Siz mesela bugün herhangi bir hastaneye gittiğinizde, bu özel hastane olabilir, devlet hastanesi olabilir, fark etmez. Doktorunuz MR istediği zaman maksimum çekilme süresi devlet hastanesinde belki bir aya kadar uzayabiliyor ama özel hastanelerde genelde aynı gün veya birkaç gün içerisinde çekilip direkt doktorun ekranına düşüp direkt tanınızı alabiliyorsunuz.
Orada görebiliyor muyuz biz fıtığı?
Tabii bel fıtığının zaten tanısı MR'la konur. MR'da biz net olarak fıtığın derecesini, boyutunu, büyüklüğünü, sinirdeki baskı oranını hepsini görebiliyoruz. Tanımız MR'la konduktan sonra artık tedavi kısmı devreye giriyor. Şimdi dediğim gibi sadece bel ağrısı değil, bel ağrısıyla başlayıp sonra kalçadan bacağa doğru vuran ağrıyla hasta geldiği zaman MR çekildikten sonra, fıtık görüldükten sonra tedavide biz ilk etapta ilaç tedavileri, fizik tedaviyle başlarız.
Hemen ameliyat değil.
Değil ama kuvvet kaybı yoksa, eğer ayakta, bacakta bir kuvvetsizlik varsa bu bizim için hemen ameliyat kriteri. Ama kuvvet kaybımız yok, sadece ağrı şikayetimiz var. Veya işte yanında uyuşma da olabilir. İlk etapta ilaç tedavileri denenir. İşte nedir bu ilaçlar? Standart ağrı kesici, kas gevşetici, ödem, iltihap atıcı ilaçlar. Onun dışında fizik tedavi uygulamaları, bir takım bazı enjeksiyonlar denenebilir. Bunlarla fıtık hastalarının çoğu aslında kurtulabiliyor. Yani ağrılarından sıyrılabiliyor. Ama bir grup hasta var ki bunlar da 4-6 hafta kadar bu söylediğim tedavilere rağmen şikayetlerde bir düzelme olmuyor. Yani ağrılar aynı düzeyde devam ediyor. Hatta artarak devam ediyor. O zaman işte işin içine diğer tedaviler devreye giriyor o zaman.
Peki o zaman diğer tedaviler devreye girsin hocam. Artık bu işler düzelmiyor.
Evet.
Cerrahiye gidiyor iş. Cerrahi nasıl? Çünkü ben biliyorum teknolojinin ilerlemesiyle bu cerrahi de bayağı gelişti. Sen de bu işlerin içerisinde bayağı hakim bir cerrahsın.
Evet.
Eskiden nasıldı? Şimdi ne gibi düzelmeler, ne gibi ilerlemeler oldu? Birazcık bunlardan bahseder misin?
Şimdi eskiden tabii ameliyat deyince bel fıtığı ameliyatları özellikle halkımızda korkulan bir rüya gibi, karabasan gibi, yani bel fıtığı ameliyatı dendiği zaman hemen işte nasıl ameliyat olacağım, felç mi olacağım, işte bu tür sorular illa ki herkesin aklına geliyor.
Kesinlikle. Aylarca yatarak.
Aylarca yatacağım, işte kalkamayacak mıyım, işte felç mi olacağım gibi sorular illa ki herkesin aklına geliyor. Tabii bunun gelme sebebi aslında biraz geçmişe dayanıyor. Şimdi 1970'lerde bel fıtıkları ameliyat edilirken o zamanlar tabii mikroskop daha icat edilmemişti. O zamanlar açık ameliyat yapılıyordu. Ne demek açık ameliyat? Belimizin orta kısmına yaklaşık böyle bir kesi, kocaman bir kesi. İşte kaslar kesiliyor, eklemler kesiliyor, kemiklerden parçalar alınıyor.
Oradan fıtık dokusuna ulaşılıyor ve fıtık çıkartılıyor. Ama tabii eskiden bu mikro cerrahi yokken çıplak gözle ameliyat yapıyordu. Çıplak gözle ameliyat yapılırken de sinir dokusu net olarak görülemiyordu. Fıtıkla birlikte siniri de kopartıp çıkarılan vaka oluyordu.
Bu felç durumları falan bunlardan sonra daha çok ortaya çıkıyor.
Felç durumları işte evet aslında 1970'lerden kalan bir şehir efsanesi. Sonrasında ameliyat mikroskobunun devreye girmesiyle birlikte bu oranlar daha da azaldı. Kesinin boyutu da azaldı. 1970'lerde kesi boyutu böyleydi. Mikroskop çıktı 80'lerin ortalarında sonuna doğru. Kesi boyutu böyle oldu. Böyle olunca tabii bu sefer mikroskopta ameliyat sahası büyüdüğü için bu felç riskleri falan gitgide iyice azalmaya başladı ama yine mikro cerrahi ile bel fıtığı ameliyatının da kendi içinde problemleri vardı. Nedir bu problemler? Uzun istirahat süresi bir. İkincisi tekrarlama oranı yüksek. Üçüncüsü enfeksiyon.
Mikroskopa rağmen bunlar oluyor peki.
Mikroskopa rağmen evet bel fıtığı ameliyatlarında yine sıkıntılar görüldü ama eskiye göre tabii ki çok daha azalmış bir şekilde görülüyordu. Tabii böyle olunca ne oldu? İnsanoğlu sürekli arayışa giriyor. Bakın şimdi nedir çağımızda işte ne diyoruz? Yapay zeka, tabletler, bilgisayarlar, işte robotlardan bahsediyoruz mesela değil mi? Ameliyat robotları diyoruz.
Ne kadar konfor olacaksa iş oraya doğru kayıyor tabii ki.
Evet ve dünya nereye doğru gidiyor artık? Bizim minimal invaziv dediğimiz, yani insan dokusuna en az hasar verecek şekilde bir müdahale yapmaya doğru gidiyor artık dünya. Mikro cerrahinin de kendi içerisinde sıkıntıları var dedik. Ne var dedik? İşte yine bir kesi yapıyoruz sonuçta. Yani yine biz normal vücut dokusuna bir hasar vermiş oluyoruz fıtığa ulaşırken. Çünkü fıtığa ulaşmak için sonuçta fıtık bizim cildimizde görünen veya elimizde hissedeceğimiz bir şey değil. Bizim cildimizde yaklaşık 10-15 santim derininde, ta omurgamızın ön tarafında fıtık dediğimiz doku. Oraya ulaşmak için kaslarımızı kesiyoruz, eklemlerimizi kesiyoruz. Omurga kemiklerinden ufak bir miktar parça kaldırılıyor mikro cerrahide. Bu da sonuçta doğal yapıyı bozduğu için insanlarda bir takım sıkıntılar yine yaratıyordu.
Daha iyisi yok mu hocam? Daha iyisi, daha az acıtan, daha çabuk ayağa kaldıran, daha böyle konforlu geçiren ne var hocam yeni yöntemlerde?
Evet. Evet, bu soruyu işte insanoğlu sora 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 artık dediğim noktaya geldi. 2007 ve 2010 yılları civarlarında bizim endoskopi dediğimiz teknoloji beyin cerrahisine girmeye başladı. Aslında endoskopi, yani kamera yardımıyla dokuya girerek herhangi bir kesi yapmadan ki dediğimiz teknoloji, işte genel cerrahi ameliyatları belki duymuşuzdur. Hani kulak burun boğazda yine sizde özellikle işte ne diyorlar, endoskopik safra kesisi, laparoskopik pardon.
Kulak burun boğazda da çok fazla kullandığımız.
Genel cerrahideki ismi laparoskopi oluyor. Laparoskopik safra kesisi ya da sizde endoskopik burun ameliyatları gibi.
Endoskopik sinüzit ameliyatları.
Bu endoskopi artık omurgaya da girmeye başladı. Bizde de full endoskopik, yani parantez içerisinde tam kapalı dediğimiz teknik 2007-2010'larda dünyada kullanıma girmeye başladı. Bu teknikte ne oluyor? Demin dedik ya, kesi böyleydi, sonra böyle oldu, şimdi böyle oldu. Kalem ucu kadar.
Bir nokta kadar, endoskopun gireceği bir nokta kadar yani.
Evet. Yani 4 milimetrelik bir delikten, herhangi bir kesi yapmadan 4 milimetrelik bir delikten girerek kaslara zarar vermeden, eklemlere zarar vermeden, omurgadaki hiçbir yapıya zarar vermeden biz artık böyle kalem ucu kadar bir delikten, 4 milimetrelik bir delikten girip bu fıtığı alabiliyoruz. Böyle olunca ne oluyor? Bunun yansıması ne oluyor hastaya? Diyelim ki bel fıtığı ameliyatı oldun.
Endoskopik ameliyat oldun. Ameliyattan 2 saat sonra yürüyorsun. 4-6 saat sonra hastalarımızı eve gönderebiliyoruz. Ve ertesi gün, evet, ertesi gün normal hayatlarına devam edebiliyor.
İyileşme süreci çok daha hızlandı yani.
Herhangi bir kesi olmadığı için pansuman ihtiyacı olmuyor. Dikiş aldırma diye bir derdimiz olmuyor. İşte kesi olduğu zaman duş alamazsınız, yaraya su değmemesi gerekir vesaire, böyle dertlerimiz olmuyor. Enfeksiyon riskimiz sıfıra yakın. Tekrarlama ihtimalimiz çok daha düşük. Mikrocerrahide yapılan bilimsel çalışmalarda mikrocerrahi ameliyatta tekrarlama ihtimali %5-7 kadar ama full endoskopikte yapılan çalışmalar tekrarlama ihtimali %1-3 civarlarında.
Vallahi hocam ben de bir bel fıtığı hastası olarak hemen programdan sonra bir endoskopik cerrahi, yani bu anlattıklarının sonucunda <laughs> düşünmeye başladım. Çünkü hakikaten ben kendim de bu işte yatak istirahatinin uzaması, ayağa kalkma süresinin uzaması, işe dönüşün uzaması sebeplerinden dolayı ertelediğim bazı problemlerim vardı ama endoskopi olunca diyorsun ki çok daha hızlı, çok çabuk ayağa kalkılabiliyor.
Tabii. Şimdi bunun aslında bir bekleme süresi, şöyle bekleme süresi var. Şimdi bel fıtığı tanısı konan hastalarda kuvvet kaybı olmadığı takdirde, kuvvet kaybını ayırıyorum. Kuvvet kaybı direkt ameliyat kriteridir. Hiç bekleme yapmadan ameliyat yapmak lazım. Yani endoskopik veya mikrocerrahi veya nasılsa artık bir şekilde ameliyat olması gerekiyor aslında ama sadece ağrı şikayeti olan hastalarda bekleme süresi 4 veya 6 hafta kadar. Eğer bu süreye kadar ağrı geçiyorsa tamam, bir şey yapmaya gerek yok ama 4-6 hafta kadar bekledik. Ağrı hala devam ediyor. Artık bunun bekleyecek bir tarafı kalmamış demektir. O fıtığı orada almak lazım. Çünkü sinir bize artık alarm veriyor demektir. Aslında ağrı, benim şöyle bir tabirim var. Ağrı sinirin sigortasıdır.
Evet, sinire hasar gelmeden önce bir uyarı veriyor vücut aslında yani.
Uyarıdır. Aslında vücut bize diyor ki burada bir problem var. Bak buna bir baktır diyor. Burada bir problem var.
Peki full endoskopikte hocam, bu full endoskopik cerrahide sinirlere hasar olma ihtimali daha mı düşük mikroskopik veya eski yöntemlere göre?
Evet, daha düşük çünkü.
Felç kalma, ayak, düşük ayak olma gibi şeyler.
Evet, çok güzel soru. Bunu hastalarımız da hep soruyor bize. Şimdi mikro cerrahide biz dedik ya demin sahayı büyütüp görebiliyoruz sinirleri ama yine her ne kadar da olsa dar bir alanda çalışıldığı için yine bu tarz problemler eskiye göre çok düşük olsa da gene karşılaşılıyordu. Ama şimdi endoskopik cerrahide, bu full endoskopik cerrahide kamera ucundaki 4 milimetrelik delikten girdiğimiz kameranın ucundaki büyütme çok fazla olduğu için biz oradaki dokulara çok fazla hakimiz. Yani mesela bizim normalde çıplak gözle göremeyeceğimiz yapıları biz kamerada sanki dev aynasında büyütmüş gibi görebiliyoruz. Bu da bizim tabii çok büyük bir alana hakim olabiliyoruz.
Daha küçük kesiyle daha büyük bir alana hakim olunuyor gibi düşünebilir miyiz?
Evet, aynen dediği gibi sizde de kullanılan endoskopi gibi düşünebiliriz. Ufacık bir delikten koskocaman bir alan görüyormuşuz gibi bize bir görüntü veriyor. Bu sayede de tabii artık felç olma ihtimali, yani bir uçağın düşme ihtimali kadar diyebiliriz yani. Yani milyonda bire düşmüş durumda şu anda.
Peki daha önce ameliyat olmuş hastalar fıtık ameliyatı oldu. Onlar da olabilir mi daha sonrasında tekrar eden fıtıklarda da kullanılabilir mi yani?
Bu da çok soruluyor. Ben daha önce hocam mikro cerrahi ameliyat oldum. Şu anda full endoskopik ameliyat olabilir miyim? Evet, olabilirsiniz. Yine aynı şekilde daha önceki yara yeri bu kadarken yine biz küçücük bir delikten, 4 milimetrelik bir delikten girip daha önce ameliyat olmuş olmasına rağmen yine dokulara hiçbir zarar vermeden fıtıklaşan diski, yani fıtığı alabiliyoruz.
Onlar da tabii revizyonlarda da çok güvenli bir şekilde uygulanabilir.
Yani revizyon düzeltme cerrahilerinde de. Peki hocam bu yöntemin bir dezavantajı var mı eski yöntemlere göre?
Şimdi dezavantajı aslında bunun eskiden dezavantajı vardı. Çünkü bu teknik ilk 2007-2010 yılında geliştirildiğinde bu kadar ilerlememişti. Ama şu an günümüzde işte çıkan cihazlar, yeni teknolojinin gelişmesiyle birlikte şu anda artık biz tüm fıtıkları full endoskopik teknikle yapabiliyoruz.
O zaman bu fıtık cerrahisinde full endoskopik en son teknoloji olarak sayılabilir diyorsun hocam.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler verdin.
Rica ederim.
Özellikle fıtıktaki son hani halkımızda çok fazla görülen bir patoloji olduğu için son ilerlemelerden de haberdar olmamız gerekiyor.
Tabii.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Buna şöyle bir ekleme yapayım. Teknoloji ve cerrahi tekniğin dünyada geldiği son nokta bu. Fıtık cerrahisinde dünyadaki son nokta full endoskopik teknik.
Süper. İnşallah birçok hastalıkta da bu yöntemler bu derece hızla gelişir diyorum hocam.
Diyelim ve evet. Evet.